Merhaba arkadaşım. Kırıkkale Üniversitesi Meslek Yüksek Okulu için eğer vize sınavına giremediyseniz ya da final sınavına giremediniz ve resmi mazeretiniz varsa o zaman mazeret sınavına başvuru yapabilirsiniz. Tüm başvuruları online yapabiliyoruz. Google'da K K U başvuru yazarsanız en üstte çıkıyor. Ya da en güzeli profesyonel olanı basvuru nokta k k u nokta edu nokta t r yazarak okulumuzun online başvuru sayfasına geliyoruz. Burada T C kimlik numaramız, doğum yılımız, adımızı ve soyadımızı girip sisteme giriş yapabiliriz. Tabii ki buradan girebilmek için aktif öğrenci olmamız gerekli. Şimdi bir arkadaşımızın adına giriş yapıyoruz. Tabii onun bilgilerini size göstermeyeceğim. Bu sayfaya kullanıcı adı şifreyle giriş yaptığımız zaman, daha doğrusu adı, soyadı, doğum tarihi ve öğrenci numarasıyla giriş yaptığımız zaman aktif başvuruları görebiliyoruz. Yani üniversitemizin online sisteminden yapabileceğimiz aktif başvurular. Şu anda vize mazeret ve bütünleme sınavı. Zaten bütünleme demek finalin mazereti demektir. Vizeye giremeyen mazereti varsa vize mazerete başvurup sınav hakkı talep edebilir. Finale katılamayan da bütünleme sınavına başvurup e, mazeret hakkı elde edebilir. Buradan başvuru yap diyoruz. Başvuru yap kısmında e, birimimizi seçiyoruz. Mesela Kırıkkale Meslek Yüksek Okulu programımızı seçiyoruz. Örneğin rafineri, eğer normal örgün öğretimse bunu seçiyoruz. İkinci öğretimse bunu seçiyoruz. E, sınıfımız, öğrenim tipimiz, öğrenci numaramız, e, neden katılamadığınız, mesela online sınava girerken e, internetimiz kesildi ve sınavımız yarıda kesildi gibi e, bilgilerimizi yazıyoruz. Bir mazeretimiz, mesela bir ölüm belgesi, bir hastalık belgesi, iş görememezlik belgesi, kaza tutanağı, neyse herhangi bir belgemiz varsa mazeretimizi ifade eden belgemizi buraya ekliyoruz. Eğer hiçbir belge yoksa o zaman buraya öğrenci belgenizi ekleyebilirsiniz. Çünkü sistem muhakkak bir belge istiyor. Sonra da e, sınavın tarihi, e, ilgili ders ve dersin öğretim elemanı. Eğer bir, kaç tane ise, bir tane ise mazeret talep ettiniz, bir tane, kaç tane ise böyle sırasıyla bilgilerinizi yazıp gönder dediğiniz zaman okulumuzun resmi adresine, resmi e-posta adresine bu bir belge olarak düşüyor. Bölüm başkanınıza yönlendiriliyor ve bölümde bölüm başkanlığı sizin dilekçenizi, başvurunuzu değerlendirip sizin mazeret sınavı alıp alamayacağınıza e, karar veriyor. Vize mazeretinizin ya da e, final mazeretinizin, yani bütünlemenizin e, katılmaya hak kazanıp kazanmadığınızda bu videonun altında açıklama olarak e, verdiğimiz linkte paylaşacağız. Videonun açıklamasına bakarak o linki bulabilirsiniz ve mazeret sınavına bir iki gün kala o listeye ulaşabilirsiniz. O listenin güncel haline.